Manisa Büyükşehir Belediye Meclisi bugüne kadar yaşanmamış bir provokasyona sahne oldu.
Gel şuraya.
Belediye meclis toplantısı başlamadan önce provokasyon amacıyla salona gelen bir grup ortalığı birbirine kattı. Henüz toplantı başlamadan basın mensuplarıyla tartışan provokatörler ardından meclis üyelerine saldırdı.
Gel şuraya.
Bu tartışmalara rağmen provokatörler meclisi terk etmedi.
Oturun, oturun. Tamam, herkes otursun yerine. Tamam, herkes yerine otursun. Tamam, otur.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün güvenlik nedeniyle meclisin bu şartlarda toplanamayacağını belirtmesine rağmen A K P grubu kararında diretti.
sekize yirmi kalaya kadar Sayın Başkanımız gelir, meclisi idare ederse meclis onun başkanlığında idare edilmiş olur. sekize yirmi kala eğer Sayın Başkanımız Cengiz Bey gelip meclisi idare etmezse ben de meclisin bana vermiş olduğu yetkiye dayalı olarak meclis başkan vekili olarak oturumu açacağım, yoklamayı alacağım.
A K P Grup Başkanı Zülfikar Gürcan'ın başkanlık koltuğuna oturmak istemesiyle tırmanan olayların ardından A K P grubu salonu terk etti. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün yaşanan olayların ardından Milliyetçi Hareket Partisi grubuyla birlikte salona gelip provokasyonu kınadı.
Altı yıldır belediye başkanlığını yaptığım ve altı senedir bu meclise başkanlık yaptığım, geride bıraktığımız bu sürede yaşamadığımız olayları bugün yaşama noktasına geldik. Her şeyden önce çok üzüntü verici bir durumla karşı karşıyayız. Bu kürsüler, bu meclis herkesin fikirlerini söyleyebileceği, demokrasi kuralları içerisinde söz alıp yerine getirebileceği ve Manisa halkı adına, vatandaşı adına alınacak hizmet noktasındaki kararların alındığı bir merci. Ancak bugün açık ve net bir şekilde daha önceden planları yapılmış ve provoke amaçlı salona yaklaşık bir saat öncesi sokulan insanlarca Olaylar çıkarılması noktasında hareket edilmiş. Daha meclis salonuna ben girmeden, fuaye alanında meclis salonuna girmek üzere hazırlandığım bir noktada içeride mevcut kendi partimize ait meclis üyelerine dışarıdan bu getirilen provokatörler tarafından fiili saldırı gerçekleştirilmiş ve darp noktasına gidilmiştir. Bunların hepsi kayıtlarda var. Ve çoğunuz da inanıyorum bunları çektiniz. Bu vesileyle salonda güvenlik zafiyeti oluşması sebebiyle yaklaşık saat beş buçuktan şu anda saat sekiz. Yani iki buçuk saattir ben V I P salonunda yukarıda odamda bekleme noktasında kaldım. Bu süre içerisinde güvenlik zafiyetinin ortadan kalkmasına mütakip meclisin görevine devam edeceğini hem grup başkanı hem il başkanı olma sıfatını taşıyan Sayın Zülfikar Gürcan'a bunu en az üç defa söyledim. Akabinde mevcut salonun boşalttırılmaması noktasında kararlarında ısrar ettikleri için yasal yetkimi kullanarak ilgili valiliğe, öncelikle emniyet amirleri, ondan sonra emniyet müdür vekiline şifai konuşmalarımı yaptıktan sonra Sayın Valimizi aradım. Sayın Valim, şu anda bu meclis salonunda güvenlik sağlanamadığı düşüncesiyle şu anda bu toplantıyı yapamamakta olduğumu ifade ettim. Kendilerine de yaklaşık yarım saat öncesi bir dilekçe başvurusunda bulunduk. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Manisa Valilik Makamına, Manisa Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on altı sıfır üç iki bin on beş tarihli on yedi otuz saatinde başlaması planlanan meclis olan toplantısına başlanılamadan meclis salonunda bulunan bir kısım provokatör katılımcının olaylar çıkarması ve meclis üyelerine sözlü ve fiili sataşmalarda bulunması üzerine meclis üyeleri ve meclis başkanı toplantı salonuna girememiş, Belediye Meclis Çalışma Yönetmeliği'nin on ikinci maddesi gereğince meclis başkanı sıfatıyla şahsım konuyu Emniyet Müdürlüğü'ne intikal ettirmiş. Buna rağmen gerekli güvenlik tedbirleri alınmamış, Hala hazırda saat on dokuz, şu anda saat yirmi olmasına rağmen salondan bu kişiler çıkartılamamıştır. Akabinde ne acıdır ki, ne üzüntü vericidir ki, hala Büyükşehir Belediye Başkanı'nın varlığını kabul etmeyen bu siyasi parti ve değerli üyeleri benim burada olmama rağmen bu kürsüyü işgal etme noktasında toplantıyı açma noktasına götürmüşlerdir. Bir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bu bina içerisinde olduğu halde ancak ve ancak belediye başkan vekilinin bu hangi kanun nezdinde bu meclisi açma yetkilerini önce hukukçu olarak kendilerinin açıp ve okuması lazım. Ancak ve ancak ben yurt dışında veya il dışında olmam halinde kendisine bu görevi tebliğ ettikten sonra burada meclis başkan vekilliğini yapabilir. Bu ne? Anlamak çok zor. Buna söyleyecek kelime bulamıyorum. Bu açıkça gasptır. Olaylar üzüntü vericidir. Şu anda burada o çoğunluğun olduğu saatte ben burada bu meclisi açmış olsaydım, Sayın Emniyet Kuvvetleri ile burada çevik kuvvet sıralamasıyla mı bir meclis toplantısı yapacaktık? Ne kadar acı. Artık emniyet kuvvetlerinin korumasında bir meclis yapıldığını düşünün. Meclis üyeleriyle provoke amaçlı gelen insanların arasına bir sert duvar öreceğiz. Burada öyle meclis yapacağız. Biz kendimizi mi görüyoruz? Ben bu olayları esefle kınıyorum ve çok üzülüyorum. Manisa'nın lehine veya aleyhine her türlü saygı konuşulma, burada fikir konuşulabilir. Hep bizim dediğimiz doğru olmayabilir. Hep onların dediği doğru olmayabilir. Ama doğru bir tanedir. O doğrunun savunmaları burada bu kürsüde, bu mikrofonlarda yapılacaktır. Geçen meclisteki hadiseyi burada yaşadık. Ben bu hadiseleri beş yıllık dönemimde de yaşadım. Çeşitli defalarca burada olayların provoke edilmesini yaşadım. Sindirdik, yuttuk, yutkunduk, attık içimize. Bugünlere getirdik. Ancak bugün artık bardak taştı.
Ne acıdır ki burada bir meclisi dahi gasp noktasına getirdi. Olaylar üzüntü verici. İnşallah bundan sonra yaşanmaz. Temennim odur. Bugün meclisi burada şu saatten sonra mevcut güvenlik sebebiyle toplanamadığından, mevcut AK Parti grubunun da burada temsil noktasında salonu terk ettiğinden bugün yapılacak olan toplantıyı Perşembe günü yine aynı saat on yedi otuzda toplanmak üzere açmadan kapatıyorum. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi de şu anda Milliyetçi Hareket Partisi ile beraber salonda yerinde almıştır. Biz şunu istedik. Emniyetten de bunu istedik. Önce Zülfikar Başkan'dan istedik. Emniyet Müdürü'nden, amirinden istedik. Emniyet Müdür Vekilinden istedik. En sonunda Vali Bey'den istedik. Bu salonun provoke amaçlı doldurulduğunu hep ifade ettim. Boşaltılmasına mütakip meclis çalışmasına devam edecektir dedim. Ancak ne acıdır ki bu salon boşalttırılmadı. Boşalttırılmadı. Bakın burası çok anlamlı. Artık her şeyin bu kadar siyasi boyuta taşınmış olması üzüntü verici.
Koltuk sayısı belli içeride.
Gerekirse yine seyircisiz yaptıracağız.
Koltuk sayısı belli içeride Sayın Başkan.
Yani burada duvarın diplerinde insanların toplanarak, koridorların meclis üyelerinin içerisinde ayakta durarak böyle bir meclis anlayışı yoktur. Su şişelerini eline alıp bu kürsüye atmak üzere hazırlanan provokatörlerin olduğu bir salonda meclis toplantısı yapılamaz. Benim meclis üyelerim darp edildiği bir salonda bir meclis toplantısı yapılamaz. Bir kürsüyü başkan yan odada otururken ben bu meclisi açıyorum yetkisini hangi kanuna dayanarak açıyorsunuz? Bunun önce bir açıklanması gerekiyor.
Bu bir darbe.
Olayı tamamen daha çok provoke etmektir bu. Daha çok ateşin üstüne, yangının üstüne körükle gitmektir. Biz olayı yatışmasını beklerken olayları daha çok abartma noktasına götürülüyor. Ben halktan, şimdi basına öyle bir açıklama yapmış Zülfikar Bey. Ben halktan kaçıyormuşum. Kimin halkın içinde olduğunu bu Manisalı çok iyi biliyor. Burayı toplayıp beş on kişinin provoke amaçlı doldurularak olayları farklı bir noktaya götürmek kimseye fayda sağlamaz. Herkes sabırlı olması lazım, metanetli davranması lazım.